Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizi biraz mutlu edebilecek bir haberim var. Çünkü hani bildiğiniz üzere bizim bir Fakircraft diye bir serimiz vardı. O hesap gittiği için seri de bitmiş oluyordu normal olarak. Ama ben yeni bir tane köy buldum gördüğünüz üzere. Ve ikinci sezonunu başlatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Ben birkaç böyle sandığını falan karıştırdım. Şunları ben topladım ama odunları bunları şeylerden buldum. İşte bu neydi bunun adı? Köyden buldum. İlk olarak ben biraz buraları dızlayacağım. Şimdi lan. Merhaba inek kardeş. Sen geçemezsin. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi şu sandıklara bir bakalım. Burada bir şey yok. Şuraya gideyim. Atlayamadım. Şu evlerde güzel şeyler var. Çok güzel. Çok güzel ya. Şansı görüyor musun? Tamam ya, şu an burası bizim evimiz olsun. Şimdi ben bir şey yapacağım. Şöyle bu kadar odun yeter. Bir crafting table. Bir çubuk. Vardı çubuk da, pardon. Bir tane yap şöyle bir kazma. <clears throat> Kılıç şu anlık önemli değil. Çünkü çok savaşacağımı düşünmüyorum. Şurayla şuraya ben birleştirmek istiyorum ya. Çünkü bura çok küçük. Orayla birleşirsek güzel olabilir. Şunlarla şöyle ilk olarak şöyle <clears throat> bir de şuradan çok güzel birleştiremedim ama önemi yok ya. Uy. Şimdi ben şöyle kapatacağım. Neden? Buradan girişin olmasını yani bence çok şey değil. Çünkü öbür taraftan gireceğiz hep büyük ihtimalle. O yüzden burayı kırıyorum. Şöyle şurayla birleştireyim. Biraz büyük olsun. Balkon gibi bir şey olsun. Şunu kır kanka.
Neyse orası bizi ilgilendirmez. Şimdi yatağımızı nereye koyalım? Yatak şurada şöyle dursun. Peki şimdi buradan ben yine burayı düzeltmek istiyorum. Şu.
Hiç ya.
Şöyle.
Sizin şeyinizde yüz yüze görmedim.
Böyle. Aa, bir dakika lan. Yanlış yaptım ya.
Ki banyoda işi.
Arkadaşlar bu ne? Ben şunu bir yapayım geleyim ya. Yapamadım bir. Evet, geri geldim arkadaşlar. Şu kapıyı ben bir kırmak istiyorum.
Ablamla niye yanıyor ya?
Şurayı bunu dursun şurada. Şu zümrütleri ben bir yok etmek istiyorum ya. Orada durdukça. Bu arada Fakircraft serimizin şeyini biliyorsunuz. Sadece
Oğlum ben bir şey dedim mi sana?
demire kadar alabiliyoruz bildiğiniz gibi. İşte ben anlayacağım bir şekilde. Şunun altını kırınca bu düşüyor mu? Çok kötü. Neyse tamam, ben şuraya atacağım zümrütleri. Lan arkadaş ne cenabet çıktık. Kazabildiğim kadar kazacağım şöyle. Tamam. At şunları kanka. Tamam. Bu zaten şey olur. O yeşillenir. Hiç farkında olmayız. Tamam. Zümrüt. Lan bir dakika. Of. Zümrütleri alabilsek çok güzel olurdu. Bunlarla takas yapabilirdik. Ne veriyorsun? Oy. Bu şey veriyor. Bu. O. Kanka ben bu 4 demir. Benim 4 demirim yok ki. 3 oradan 3 oradan 6. Tamam. Tam demirlerim tam bitmiş. Ya bana odun lazım olduğu için şunları almam lazım. Dur lan, bana odun lazım değil. Tamam. Dur lan, kapıyı açmak varken. Ya ben odunumu boş harcadım. Crafting varmış burada. Ortaya mı?
Altınla ilgili her şey görünüyor. Peki bu? Aa, petek. Petek nasıl yapabilir? Netherite ne alaka? Neyse ya, tamam. Bu bölüm ne yapalım? Bir evi genişletelim. Yine. Bak, şurayı kır. Küçük görünüyor ev. Sandığı kır. Bu da küçültüyor. Şuraya bir yere koyarız ya sandıkları. Sandığı da alayım. Crafting'i de buraya koyarız. İki tane yatağa gerek yok bence ya. Şimdi diyeceksiniz böyle her şey oldu falan. Bence gerek yok ya. Crafting şurada dursun, ne olur. Ha, bunu açamam. Şöyle koy. Tamam. Tamam, buraya gereksiz eşyaları bırakalım. Şu anlık. Bunu da koy. Da yatarız. Buralara ne koyabilirim? Lan o ne? O tilkiymiş. Ne yapabilirim ki? Köyü gezelim biraz. Şimdi buralara girdiğimi hatırlamıyorum. Aha, sandık var. Uy! Abi lan 5 mi? Uf uf uf. Abi efsane ya. İyi ki yapmamışım. Çok güzel oldu. Şimdi şuraya girdik. Oh. Hemen oraya çıkalım. Peki nasıl çıkacağız? Blok koyalım. Şöyle kır kır tam geldik. Bura kesin böyle hayvan yeri gibi bir yer diyecektim, değilmiş. Lan bu ne? Ha. Şunu al. Kılıç iyi ki yapmamışım. Gördünüz mü? Şimdi ben şu köylüleri biraz dızlayacağım da. Pardon arkadaşlar. Bunu şunu alıyoruz yine değil mi? Tek mi? Zili kapımın önüne koyarım. Bu da yemek pişirmek için. Köylüler var ya. Böyle dızlama yok. Tamam, ondan aldık. Bir şey yok burada.
Burada bir şey var mı? Haritacıya gerek yok ya. Şimdi tamam, bu demirlerle ne yapabilirim ki? Videomuzun da birazdan yavaştan sonuna gelelim. Bunları kapının oraya doğru koyacağım. Şunu al. Şu şurada dursun. Tamam, yemek pişiririm. Bu zil burada dursun. Ya da durmasın. Burada dursun. Ama vuramıyorum. Ha. Bu burada. Burada olur mu? Kötü durdu. Tamam, burada dursun. Bununla da taş kesiyoruz herhalde. Niye yaptım hiçbir fikrim yok. Neyse ya, şu an yavaştan sonuna gelelim videonun. Tamam. Şunu kapatayım bir. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İkinci sezonu bu. Fakircraft serimizin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.